Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Artık serverların isimleri belli oldu. 31 Ağustos günü bizim saatimizle saat sabah 10'da twitch.tv/totikchannel adresinde canlı yayındayız. Lich King Classic Fresh serverına başlıyoruz. Başlayacağımız serverın adı Giant Stalker, bir PvE serverı. Alliance olarak başlıyoruz arkadaşlar. Gelmek isteyenler zaten şimdiye kadar çokça yaptık ama Discord adresimizde karşınızda discord.gg/totik, direkt totik yazarak arama yerine de girebilirsiniz. Bu şekilde bir başlangıcımız var. Guild'e başvurmak isteyenler oradan başvurabilir. Gelmek istemeyenler, sadece izlemek isteyenler canlı yayına davetlimdir. O güne özel 10 tane, yanlış duymadığınız 10 tane de yemek sepeti hediye kodu, indirim kodu çekilişimiz de olacak. Yayın zaten uzun olacak. Gün boyunca level kasacağız gibi gözüküyor. Lafı çok fazla uzatmayayım. Resmi duyurumuzu da yapmış olalım. Server Giant Stalker Alliance. Görüşmek üzere.